Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Bugün uzun süre sonra Car for Sale'ye galeri krallığımıza adım attık. Müzik sesi çok yüksek şu anda. Direkt oyuna dalış yapacağım. Cadılar Bayramı etkinliği gelmiş ve bitmesine 3 gün 1 saat kalmış Ayşo Reis. Bizi neler bekliyor sence?
Sen cadı mısın aşkım?
Ne cadısı gülüm ya? Bizi ne bekliyor? Oyunda etkinlik varmış.
Cadılar Bayramı'nı mı kutlayacağız yani biz?
Evet öyle olacakmış reis. Bilmiyorum ne olacağını arkadaşlar. Oyuna değişik bir araba gelmiş. Bilmem ne yapınca bize bu arabayı veriyormuş. Uçan arabalar falan vermiş bilmiyorum. Hep birlikte test edeceğiz, göreceğiz.
Uçan arabaysa benim olur.
Vallahi aşkım araba senin olsun, uçan araba hiç sıkıntı yok da ben karadaki nadir arabayı almak istiyorum. Bir konteynerin için bizim arabalar nerede? En son satmıştık değil mi Ayşo?
Sattık ya bütün arabalarımızı.
E sattık da niye bütün galeri simsiyah? Sen mi boyadın lan Şakir?
Kapalı olunca siyah olabilir mi?
Ne alakası var be gülüm?
Bence Cadılar Bayramı diye böyle oldu.
Şakir bu işin içinde senin parmağın var oğlum. Senin o parmağını kırarım baksana. Bunları bile boyamış gülüm. Neyse.
Yas ilan etmişler.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ofisimizi açalım. Uzun süre sonra ilk defa girdik ya ofisimize.
<chuckles>
Ne gelmiş ne gitmiş bir bakalım. Dekorasyon, iç tasarım geç. Evimize bir şey gelmiş bir tasarım olarak. Gelmemiş. Lan Cadılar Bayramı diye evimize de bari bir tasarım gelseydi kardeşim. Ey gülüm ne geldi ne gitti ben bilmiyorum ki şu anda.
Ben de bilmiyorum. Açık arttırmaya git, araba pazarına git. Bakalım orada bir şeyler var mı?
E gidelim gülüm. Nissan GT-R'ımız nerede bizim? Anda burada.
Arabalar bile siyah görünüyor ya.
Bu Nissan GT-R'ın kapısını karıştırıyorum ya. Oğlum binsene. Haydi bismillah bir çıkalım yola. Sanki ambiyans falan da değişmiş değil mi gülüm? Etraf böyle bir iç karartıcı havaya bürünmüş sanki.
Aynen öyle de bizim arabamız turuncuydu. Bu siyah gibi. Ne oluyor oğlum?
Harbi ne oluyor oğlum ben anlamadım. Aa! Ayşo karşıda ne var?
Git oraya direkt.
Bu ne lan Ayşo? Tavşan mı bu?
Bir şey değil. Ne oluyor bu konteyner gibi?
Tavşan kardeş selamünaleyküm. Ben zaten konteynerde kalıyordum biliyor musun dostum? Bu da benim evim mi? Araba mı var acaba burada?
Konuşsana bir tavşancıkla.
30 tane bal kabağı getirirsen sana bu efsanevi kasayı ve 30 tane bal kabağını neremden çıkaracağım oğlum ben? İçinde ne var la gülüm?
Nereden toplayacağımızı da yazmıyor.
Ben çok merak ettim şu an bunun içinde ne var. Arabayı böyle yanaştırsam acaba? Şöyle yapsam. Dönsem. Hadi dön lan. Giriyor içine.
Yok yok.
Aha.
Gözükmüyor ki.
Ayşe gözüküyor.
Karanlık.
Nasıl karanlık?
Karanlık görmüyor musun?
Abi burada bir araba var.
Ama gözükmüyor işte karanlıktan.
Acaba oyunun en pahalı arabası falan mı lan arkadaşlar?
Yavrum hadi balkabağı toplayalım. Çok heyecanlandım bak. Böyle şeyler beni heyecanlandırır.
Bu neye benziyor? Ayşe bir dakika bir dakika buluyor. Ne oğlum bu?
Aa, bir arara mı benziyor?
Ama bunun üst kaputu neden böyle arızalı gibi? Tamircide yaptırırız. Neyse problem değil. Ben gidiyorum acil bal kabaklarını bulmaya reis.
Karşıda bir tane var bu arada.
Nerede? Aha gördüm.
Sol yap. Herhalde balkabağı o.
30 tane de çokmuş ama Allah Allah uçtuk uçtuk. Nereye gidiyorsun oğlum?
Nissan GT-R böyle kalma. Koşturma beni dostum.
Bu arada o bal kabağını da alamadın aşkım.
<laughs> Aşkım alırız, problem değil de araba böyle kaldı. Aha düzeldi, çok iyi lan.
Tam güzeldi. Yavaş yavaş hayatım. Sakin.
Bunu şöyle bir alalım. Ya araba durmuyor ki, bu Nissan GT-R'ı hızlandırmışlar mı?
Kaldı 20. Aha şurada 2 tane var.
Onları da alacağız reis hemen.
Bence var ya birkaç tane böyle kolay koydular sonra sakladılar.
Olabilir.
Ama burada da var.
Bunu alak. 2 işte.
Solda da vardı.
Tam o bug'dan gözüküyor gülüm. Büyük ihtimal şu red barın içerisinde girmişken oradaki şu eşeklere de bir iki tokat mı atsam, ne yapsam gülüm?
Yok hiç bulaşma.
Selamünaleyküm.
Bal kabaklarını al git.
Oğlum senin tipin ne değişmiş? Burada kadın yok muydu lan gülüm?
Burada da sen de iyi ezberlemişsin. Işık da yok hiçbir yerde. Yavrum bence ne olacak biliyor musun? Bal kabaklarını topladığında, o arabayı aldığında her yer ışık olacak.
Aa.
Diğer tarafta da var bence, kapının arkasına bak.
Bu deliye bir şey gelmiş mi? Yakında gelecek, yakında gelecek. Allah Allah, merakla bekliyoruz dostum.
Bu 30 bal kabağından sonra her şey düzelecek.
Aa, araba kayboldu.
Bir şeyler oluyor. Cadılar basmış harbiden ha.
Neyse, umarım o araba bu kadar uğraşmamıza değer arkadaşlar. Değmezse sinirlenirim. Al abi. Keşke online olsaydı da bir koldan da sen arasaydın ha.
Bir 10 tane daha bulursak bu evlerin arasında güzel olur.
Dostum bir açın yolu ama. Deli misiniz siz?
Yavaş yavaş git yavrum, sağa sola bakalım.
Etti sana 7. Çok hızlı bulmamız lazım reis. Ve bunun süresi var biliyor musun? Bir dakika içerisinde bulduk bulduk.
Atma. Süre demedik tavşancık.
<laughs> Şurada var 2 tane.
<laughs>
Aa, bizim konteynere koymuşlar.
O zaman bizim evin yanında da vardır bence. Ne diyorsun? Aha burada da var.
Aa, burada da var. Al abi bunu da.
Güzel güzel. 8 oldu.
Acaba araba ne? Satışa koysak kaç para? Nadir araba mı? Kafamda deli sorular. Bak karşıda da var gülüm.
Aşkım bak ileride de var.
Onu unutturma. Aynen. Bunu al. Bunu al.
10 olduk.
Onu hızlı yaptık bu arada biliyor musun?
Bence var ya son 10, son 5 falan bizi acayip yoracak gibi geliyor.
Başka buralarda bir bal kabağı gördün mü ya? Ha, görmedin, anladım.
Bizim evin oraya git.
Eve bir daha döneriz gülüm. Göz görülen yerlerdekileri bir toplayalım önce. Allah! Araba gitti.
Burada da vardır bence. Bak var.
Bu mezarlık vardı değil mi daha önce? Aynen.
Vardı. Bak orada bal kabağı var içeride.
Tamam aşkım alacağım. Görüyorum, benim gözlerim kördü ki.
Sen birazcık körsün.
Burada drag yarışı yapılıyordu. Artık yapılmıyor herhalde etkinlikten dolayı.
Aşkım bence nerede biliyor musun? Tamircide.
Bak şurada bir tepede biri var. Etti sana iki, karşıda biri var gördüm. Oo, buralarda çok varmış. Buluruz buluruz kesin.
15 olduk bile şimdiden.
Hatta 16 yapacağım ben. Bir tane daha gördüm. Ya araba bir dur be. Keşke Nissan GT-R'la çıkmasaydık yola. Bak aşağıda da bir tane var.
Şu arabayı o kadar merak ediyorum ki şu anda. Bir an önce toplayıp gidip almak istiyorum.
Ben de. Selamun aleyküm benzinci kardeş. Benzin doldurmaya gelmedik. Şu kenardaki Bal kabağını alıp gideceğiz de burası sanki yenilenmiş mi?
Burası kapalı ama şu hayır şu şey var mıydı market? Aha burada da var.
Market vardı reis de sanki bir değiştirmişler. Önümüzdeki güncellemelerde yoksa marketlere alışveriş yapabilecek miyiz?
Bence öyle bir şey gelecek ve eve de böyle daha güzel şeyler gelecek diye düşünüyorum. Gelirse oynarız arkadaşlar bu oyunu. Gelmezse bir süre kapalıyız.
<laughs> Aynen. Uzun süredir zaten kapalıydık. Sırf bu etkinliğe özel açtık galerimizi tekrardan. Şakir'cim bir işin ucundan tut da bal kabağı ara aslanım. Ha, benim canımı sıkma. Sanki şu sağ köşede şunun arkasında da bir tane vardı. 20 olabilir buradan çıkışta. Selamünaleyküm. Niyazi ne haber aslanım? Geleceğim geleceğim. Bu aralar çok yoğunum biliyor musun?
20 oldu.
Galeriyi kapatıp tatile çıktık.
Geldi Allah aşkına bizi lafa tutma ya. Şu bal kabaklarını toplayalım.
<laughs> Nizamettin Rüstem size de kolay gelsin aslanım. Eyvallah eyvallah yeğenim.
21, 21 hadi.
Kaldı 9. Burada yok başka.
Araba pazarının oraya bak yavrum. Bir de açık arttırmanın oraya da bakmadık.
Doğru. Hava kararmadan bulduk lan sanki hepsini. Şunun arkasına bir bakacağım dedim ve hava karardı. Tüh.
Olsun buluruz ya buluruz.
Aha etti sana 22.
Yavrum bence akşam da buluruz. Çünkü parlıyor ışık gibi. Akşam daha kolay bulunur hatta.
Aha 23 bulduk bulduk.
Ha?
Bir tane de karşıda var 24.
Akşam daha kolaymış.
Bu uçan araba var diyor. Lardı Ayşe bu ne?
O ne?
Kardeş sen nereye gidiyorsun?
UFO mu?
Ulan Harry Potter gibi gülüm. Harry Potter'da vardı ya uçan araba.
Yavrum onda cadılar var. Uzak dur ondan.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Keşke uçan araba da gelse lan bu oyuna. Şu an çok keyifli olmaya başladı he.
Yavrum hadi son altı, son altı hadi.
Uçuyor mu lan yoksa o konteynerdeki araba?
Son 5 kaldı. Burada daha yok.
Şunu bir alayım da.
Mahalleye biraz dolaşalım yavrum. Bence burada.
Bence de reis. Çünkü burada saklanılacak çok yer var. Gecenin bu saatinde öyle milletin evin önünde de fazla dolaşmak istemiyorum. Polisi falan çağırırlar diye ama.
Aşkım son 5 hadi.
Gündüz gözüyle mi baksak?
Hayır akşam daha net görünüyor.
Ya şuradan uçsam aslında. Havadan görebilir miyim? Bir deneyeceğim aşkım. Hadi oğlum. Zınk.
Aman ne gördük.
Göremedik. Gülüm haritanın dışına falan koymuş olabilirler mi? Bak bak bir tane daha var.
Yok yok bence Aa, var bu gördüm gördüm.
Etti sana 26. Ver bakayım dostum şunu bana.
Galeriye de baksaydık.
Son bir tur daha atayım ondan sonra bakayım. Ama bir gündüz olsun mu hava? Ben böyle içim kararıyor biliyor musun? Uçan arabayı da daha görmedik ha. Bir kere gördük.
Ama olmasın sabah. Şimdi daha güzel görünüyordu turuncu turuncu.
Gülüm bir şey olmaz bir şey olmaz. Sabah gündüz gözü daha iyidir her zaman. Ne demişler? Gece işi kör işi değil mi? La Şakir'cim.
Oğlum buraya yabancılar falan gelmedi değil mi içeriye bir şey bırakmaya? Hani bir dosya olur, evrak olur, bal kabağı olur. Beni soran oldu mu Şakir? Bir bakalım mı gülüm üst kata falan?
Üst kata bakalım, üst katta yoksa bile çatıdan her yeri görebiliyoruz ya. Belki olan yeri görürüz.
Şu anda balkonumuza geldik arkadaşlar. Oo, koltuklarımıza kadar siyah boyamışlar ya.
İşte böyle bir galeriniz varsa işiniz kolaydır arkadaşlar. Kolay kolay bulacağız zannettin aşkım. Ben sana ne dedim? Son 5'i 10'u zorlarlar dedim.
Ben bu arada bu arabayla gitmek istiyorum. Nissan GT-R artık mefta oldu olacak. Çok az kaldı. Bunu da bari arabaları da siyah boyasaydınız aslanım. Açın yolu gençler.
Buralarda yok.
Selamünaleyküm. Pardon. Pardon.
Yavrum yeşillik alanlardan biraz git bence.
Yeşillik alanları saklayacağını pek sanmıyorum. Bence evlerin arkasında falan. Bak buldum.
Çok iyi kaldı. 3.
3'tür 3, atlaması pek de güç, bulması pek de güç. Oyunun ama bayağı bir kontrollerini falan değiştirmişler arkadaşlar. Biraz zor kontrol ediyorum karakteri falan.
Bence yavrum nerede biliyor musun? Biz o kumarhane şeyi vardı ya, oranın arkasına da bakmadık. İçine baktık.
Oraya da bakarız reis. Oraya da bakarız, buldum. Vallahi buldum bir tane daha bak.
Nerede?
Bu rampa var mıydı daha önce?
Nereye saklamışlar lan?
Ben bu rampadan bir uçarım aga.
Kaldı 2. Bence bu yönde daha çok var.
Aynen öyle, bu taraflara hiç bakmadık. Dostum bir yol ver. Görüyorsun geri geri geldim. Hani niye ısrarla bu tarafa gelmeye çalışıyorsun ki?
Sen güzelce uç yavrum, ben de etrafa bakacağım. Ama güzel uç.
Uçun. Ne oluyor lan reis buna? Selamun aleyküm ablacığım.
Bu çık. Tövbe yavrum rüyama girecek. Çık şuradan.
Neyse bunu alalım. Kalsın burada. Yeter ki bunun tipini görmeyelim arkadaşlar. Sırf tipini görmeyelim diye aldım. <laughs> Diğer insanların aynı şeyi düşünüyoruz biliyor musun aşkım?
<chuckles> Acaba herkesin böyle.
Hemen bakalım.
Biz seninle aynı kafa yapısına sahibiz aşkım.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şişman mı? Ablacığım.
Tövbe tövbe abicim ya da.
<laughs> Bu ne? <laughs>
Yavrum rüyama girecek, git ya, bakmak istemiyorum ya.
Tamam bunu da alıyoruz kankiler. Zınk.
E sen niye bu saçma sapan arabalar alıyorsun?
Ya gülüm alın bir şey olmaz. Para bol baksana.
Yavrum bakma. <chuckles> Yakında gitme gitme.
Dayı sen yakışıklı birine benziyorsun. Senin arabanı almayacağım.
Arabayı beğenmedin kesin.
<laughs> Yok be.
<chuckles>
Hadi o zaman senin için uçuyorum reis. Aç yolu kardeşim. Geliyorum. Gülüm sen gözünü dört aç.
Sen güzel uçarsan ben her tarafa bakacağım. Uç.
Haydi bismillah.
Ama
Gözükmedi hiçbir şey.
burası ne lan?
Tüm tamircilerin olduğu yere geldik.
Buraya da iyice bakabiliriz. Bence burada daha çok var.
Var mı kimse yok mu? Oğlum bunlar ne? Ne oluyor lan burada?
Tövbe estağfurullah. Aa bu adam değişmemiş.
Bir günlük bilet alalım. Arkadaşlar siz niye hepiniz aynısınız? Nerede değişmiş gülüm? Katılalım bakalım ya açık arttırmaya da belki güzel bir araba gelir. Ne diyor reis?
Yavrum bence bal kabaklarımızı arasaydık. Çünkü ben oradaki aracı çok merak ediyorum ve iki taneyi bulamıyorum.
Tamam reis bulacağız bulacağız söz.
Şunu hızlıca alayım hatta da. Dostum almayın hadi. Hadi almayın da bitsin şu açık arttırma, çok güzel. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Ben meraklı bir insanım. Belki güzel bir araba gelir. Sizi bekletmemek için de hızlı hızlı alıyorum zaten bunların hepsini.
Bütün parayı basıyor yani arkadaşlar şu an.
Allah'tan kork be reis. Parayı ne yapacağız? Mezara mı götüreceğiz? Şu paraya bak. Bitmez ki bu para.
Al sana güzel araba. Al bunu.
Bunu da alacağım.
Ulan bu araba 19.000 etmez ki.
Ya kullanmayacağım gülüm zaten, kenarda kalsın canım.
Antik kuntik arabalar aldım bugün. Sesimi çıkartmıyorum ama.
Ya sırf sonuncu arabayı görmek için ne geldi mesela? Aha Lambo geldi. Hani almışken Lambo'yu da almayak mı aşkım? Neyse 22 alalım alalım. Almazsak bana yorumlarda kızarlar.
Bunları alıp onu almaman kadar saçma bir şey olabilir mi?
Olamazdı işte gülüm. Tek seferde aldım. Hadi hayırlı olsun.
400.000 verdim. Hatta 406.000.
Ya bir şey olmaz gülüm. Bir şey olmaz. Ya bu iki tane neymiş ulan? Kaç dakikadır arıyoruz tarıyoruz bulamıyoruz. Bak sinirlenmeye başladım ha.
Yavrum sen tamirciye bir baksana bir daha ya. Oraya bence güzel bakmadık. Orada hurda arabalar falan var ya.
Bakayım aşkım bakayım. Tamam gidiyorum bakmaya. Baktık ama yani içinden bir tane dışından da bir tane daha, kaç tane saklayacaklar oraya manyaklar.
Tamam da burası çok büyük. Buraya da bakalım. Burada yoksa evlere bakarız.
Şimdi bunun içine baktık. Şunun içine baktık. Bunun içinde yok. Şunun arkasında var mı acaba? Usta ne yapıyorsunuz usta? Size Allah'tan bir şey söylüyoruz ya. Aa, burada. Vallahi burada reis.
Hem de 2 tane. Bulduk.
30 30. Ne oluyor lan? Arabadan garip sesler geliyor.
Hadi yavrum hadi bas bas bas. Çok merak ediyorum. Çok iyi oldu bu. Kaç saattir arıyoruz ya.
Oley be.
Umarım bu arayışa değer. Güzel bir şey çıkar. Yoksa o tavşancığın kulaklarını kopartırım ha.
İnşallah. Ben de akşama ızgara yaparım. Yemin ediyorum beni deli etmesin.
Bulabilirsem bu deliği.
Yeri mi değişiyor arkadaşlar? Aha buldum buldum.
Bak orada orada karşıda.
Manyak tavşan. Seni ezsem mi lan aslında? Bakayım eziliyor mu?
Ezme ezme ezme.
İçinden geçiyormuş.
<chuckles> Hadi yavrum çok heyecanlıyım ya.
<laughs> Selamünaleyküm.
Güzel bir şey versin.
Kardeş al sana 30 tane bal kabağı. Aha. Anasını satayım, bu ne?
Bu ne lan? Bu ne? Bu arabanın markası ne?
Ne bileyim reis de beklentime değmedi şu anda.
Dur bakalım bir bin.
Bu ne oğlum, bu bildiğin jip ama üzerinde grafiti falan var.
Bu muydu? Hız testi yap bakalım kaç basıyor?
Yapacağımız testi reis. Ama moralim bozuldu, senin de bozuldu yani. Sesinden belli.
<chuckles> Bir bozuldu yani. Daha büyük bir beklentiye girmiştim. Bu araba uçsun, ne bileyim koşsun, bir şey yapsın.
Belki de uçuyordur. Bakacağız şimdi de daha bunun nitrosu yok. Nereye uçacak anasını satayım?
Lan bu yavaş gidiyor.
Niye uçmuyorsun oğlum?
Biz 30 bal kabağını bunun için toplamadık değil mi?
30 tane bal kabağını bu tırşık araba için harbiden topladık gülüm.
Saçmalığın daniskası olur ha. Buradan bu oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Böyle bir şey yaptıysanız çok ayıp ettiniz.
Ama bir şey diyeceğim ben sana. Acaba her gün bir tavşan geliyor, her gün bize 30 tane toplamamızı mı istiyor reis?
Zannetmiyorum ya.
Niye diyeceksin? Ben araba...
Araba farklıydı.
Farklı değil miydi? Bana mı öyle geliyor? O da maviydi ama. Sanki sedan modeldi.
Ya bence Audi'ye de benziyordu oradaki. Bir uyuyup kalkalım bakalım bence ama bu arabaydı. Renk olarak aynı çünkü.
Gülüm bu Kodo Kodiyar mı?
Şaka mı?
Harbiden şaka ya. Keyfim kaçtı cidden arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun? Lan bunu verin lan bari bize lan.
Aha.
Bu uçan arabayı verin lan bari lan.
Yavrum bu bizdekine de benziyor. Bizdeki uçuyor galiba ya.
Bir uyuyup kalkalım. Ben çok merak ediyorum. Bence dediğim gibi bir şey var. Bizi mi trolledi lan bu? Ama grafiti ne bir Koda Kodiyar. Eyvallah ama grafiti.
Aman ne büyük fark.
Aynen öyle. 30 tane toplamımıza değmedi.
Şöyle nadir hiç görmediğimiz bir araba verebilirdi ya.
<laughs> Gündüz ne kadar çirkin gözüküyorsunuz lan siz. Dayı bu tip ne dayı? Sana yakışıyor mu oğlum Cadılar Bayramı falan kutlamak?
Palyaço.
He? Tövbe estağfurullah. Seni alayım da mahallemde görmeyeyim ya. Git lan. Nereden geldiysen oraya zırto seni.
Yavrum o araba bedavaya geldi ya bize. Bedava malda bu kadar olur işte. Bence araba doğru. Ve başka da tavşancık yok.
Bu tip ne dostum? Burun ne? Senin burnunu kırarım bak şimdi. Hadi git, seni de satın alıyorum. Pazarlık da yapmıyorum. Yallah. Arabayı alıp bakacağım gülüm, başka tavşan çıkacak mı piyasaya? Çıkmazsa artık yapacak bir şey yok. Bizim şansımıza.
Herkese bu araç mı çıkıyor acaba, bizim şansımıza mı bu çıktı?
Bilmiyorum reis. Şans olabilir. Evet arkadaşlar, tavşan etkinliği bitti sanıyorsam. Artık burada drag yarışı yapılıyor.
Ama tavşan farklı yerde de olabiliyordu.
Başka da
Bir bak bakayım her yere.
yok gülüm.
Galerimiz arkadaşlar bundan sonra bayağı bir süre kapalıdır. <laughs> Herkesin bilgisine.
Yani yeni güncelleme gelene kadar arkadaşlar galeriye tekrardan kilit vuruyoruz. Kepekleri indiriyoruz. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir, değil mi aşkım?
İnşallah beğenmişsinizdir. En azından biz bal kabakları için kaç saattir bulmaya çalıştık, uğraştık. Yani biz değil onlar utansın yavrum, bize şu arabayı <laughs> verdiler ya.
Harbiden bu ne? Şakir senin olsun oğlum bu araba. Kankiler videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kardeş şaka ya.
Daha fazla farklı videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Car for Sale'ye tekrardan kilit vuruyoruz. Yeni güncelleme gelene kadar ofisimizi kapattık. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.